İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Şimdi aile danışmanlığı ve amaçları. Şimdi buradan okuyarak gideceğim başta. Daha sonrasında zaten açıklamalarını size e, yapacağım. Aile danışmanlığı, aile yasası çerçevesinde verilen danışmanlık hizmetine deniyor. Aile danışmanı, ilişkiler açısından sorunları olan insanların evlilik, ayrılık ve boşanma sırasında çocuklarla ve aileyle ilgili kişisel veya kişiler arasındaki sorunların üstesinden daha rahat bir şekilde gelmelerine yardımcı olmaktadır. Aile danışmanlığı incinmiş duygular, siz ve eşiniz arasındaki veya ailedeki diğer bir kişiyle olan sorunlar, yeni yaşam düzenlemeleri ve çocukların bakımı ve mali düzenlemeler konusundaki sorunlarla ilgili olabilir. Ee, aile danışmanlığında kişiler ailede yaşanan bir problemi kendi bakış açılarından ortaya koyarlarken burada e, danışman kişilerden her birinin diğerlerini saygıyla dinlemesini, diğerlerinin bakış açısını görmesini ve anlamasını, soruna yönelik olarak konuşmasını, diğerlerine karşı duygu ve düşüncelerini daha açık bir dille ifade etmelerini, diğerlerine karşı incitici davranışlarda bulunmamasını, diğerlerini oldukları gibi kabul etmesine, diğerlerinden beklentilerini açıkça ifade etmesine yardımcı olur. Aslında şöyle, şimdi bize danışanlar geldiği zaman dilinde bir kere mükemmel bir şekilde anamnez almak gerekiyor. Yani e, onların anamnez dediğimizde yaşam öyküleri oluyor. E, çok iyi bir şekilde onların yaşam öykülerini bizim almamız gerekiyor. Bunları daha sonraki aşamalarda e, anlatacağım. E, bugün olmasa bile ben tekrardan aile danışmanlığını anlatacağım zamanlarda bu sefer temel becerilerde bu durumları anlatacağım. Şimdi kısa kısa bu notları e, bu şekilde vereceğim size. E, bir kere herkes problemi kendi bakış açısıyla yorumlayarak bize gelirler daima.
Ee, o yüzden burada bizim alacağımız her not bizim için çok ama çok önemli. Danışanlar bize geldiklerinde birbirleriyle olan o ilk o esnada oturdukları yerler, e, nasıl hatta kapıdan içeriye nasıl geldiklerinden itibaren aslında bizim için seans süresi başlamış oluyor. O dakikadan sonrasında bizim için her şey e, birer veri. Birbirlerini nasıl dinlemeleri, nasıl dinliyorlar birbirlerini, birbirlerinin e, sözlerini kesiyorlar mı? Ya da işte o konuşurken o diğer taraflara mı bakıyor? Ne oluyor orada o esnada? Bunların hepsi bizim için inanılmaz derecede önemli olan noktalardan bir tanesi. Ve bizim amacımız burada, aile danışmanının amacı burada e, çok iyi bir not almasıdır ilk başta. Daha sonrasında ve en önemli olan diğer noktalardan bir tanesi, örneğin deniliyor ki benim eşimin e, alkol problemi var deniliyor diyelim ki. Bizim amacımız burada o kişiyi e, şöyle bakmıyoruz, onun problemi var olarak değil de ailenin alkol problemi var diyoruz. Bireysel olarak bu duruma yaklaşmıyoruz yani. O artık ailenin problemidir çünkü. Hmm. Diğerlerinden beklentilerini açıkça ifade etmesine yardımcı olmalıyız ki bizim en önemli, e, zaten sizler de göreceksiniz, en büyük bizim problemlerimizden bir tanesi iletişimsizlik arkadaşlar. Yani bu zamana kadar e, kaç tane danışan aldıysam burada net olan bir şey var ki bizim başta iletişimi öğretmemiz gerekiyor. Açık iletişimi öğretmemiz gerekiyor başta. Bunların hepsini daha sonrasında açıklayacağım. Aile danışmanı, danışmanlık, e, aile danışmanlık inceleme konusu aileyi oluşturan bireyler değil, bireyler arasındaki ilişkinin, iletişimin niteliğidir. Birbirlerine yani burada o iletişimde nasıl başta zaten iletişim kurdukları önemli olan. Biraz önce de hani söyledim ya, işte birisi konuşurken diğeri ne yapıyor acaba? Bunların hepsi bizim için birer veri. Aile danışmanı aile üyelerinin birbirleriyle ilişkilerinde aksayan yönleri ortaya çıkarmaya ve aile üyelerinin de bunu görmesini sağlamaya çalışır. Biz hiçbir zaman hiçbir danışanı aslında yönlendirmeyiz. Ama bizden bu beklenir.
Ama aslında bizim amacımız sadece onların birbirlerini duymasını sağlamaktır. Bunu asla unutmayın, olur mu? En önemli noktalardan bir tanesidir çünkü bu. Bu bireysel de gelmiş olsa, aile olarak da gelmiş olsa, kişiyi bireysel dahi bile gelmiş olsa, kişinin kendisini duymasını sağlamaya çalışmalıyız biz. Orada bizim için olan şey daima şudur: neler oluyor sizce bize kısmıdır aslında. Yani size neler oluyor'yu ortaya koymaya çalışma halidir.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Aile danışmanlığının hizmet alanları nelerdir? Evet, anne baba ilişkisi ve iletişim problemleri, anne baba ile çocuk ilişkileri, çatışmalar, boşanma süreçleri, flört ve aldatma problemleri. Aile danışmanlığının bireysel terapilerden en önemli farkı bireyi tek başına ele almak yerine ailenin tümüne bir bütün olarak yaklaşmasıdır. Ee, aile danışmanlığı bireysel terapilerden çok daha e, şetrefillidir ve çok da zordur, onu başta söyleyeyim size. Çünkü buradaki en büyük, e, ilk başlarda en azından zorlanılacak olan durum, dedim ya, orada iki üç kişi birden geliyor. Geldiğinde hepsinin davranışları, öksürmesi, e, kimin neler yaptığı, hangi davranış içerisine girdiği, biri bir şeyler anlatırken diğeri hangi mimiklere giriyor. Bunların hepsi bizim için inanılmaz kıymetli ve önemli. O yüzden bireysellikten e, çok daha zordur aileyle beraber çalışmak. Birincisi, bunu hiçbir zaman unutmayın, oldu mu? Zaman zaman çünkü hani almaya başladığınızda çok zorlanabilirsiniz ki bu çok normaldir. Ee, herkes muhakkak ki başta bir zorlanıyor. Yani bu durum sizi asla da korkutmasın.
Ee, biraz önce de söylemiştim. Bir problemi onun problemi olarak değil, genelliyoruz. Bunu bir bütün olarak bakıyoruz ve bu artık ailenin problemi diyoruz. Aile danışmanlığı yaklaşımında bireyin sorunu içinde bulunduğu aile sisteminden yola çıkılarak değerlendirilir. Birey sorunlu olarak tanımlanmaz, bunun yerine aile sisteminin sorunu tespit edilir. Bireysel terapide sadece sorunlu olduğu düşünülen ya da problem yaşayan birey üzerine yoğunlaşılır. Terapi sorunu olan birey ve terapist arasındaki etkileşimde yürütülür. Hedef bireyin değişimidir. Bireyin çevresinin değişimi ise bireyin değişimiyle gerçekleşilir. Yani biraz önce de söyledim ya, e, bireyle çalışmak gerçekten çok daha kolay. Çünkü orada bir tek onun bazı şeyleri değişti, bazı şeylerin farkına vardırtmayı bizler çalışırız. Başka pencereler, pencereler açarız onlara. E, ve buradaki ailenin tümüne başka pencereler açmaya başlarız. Aile danışmanlığında seanslar tek bir bireyle değil, bireyin tüm aile üyeleri ile birlikte yürütülür. Bazı durumlarda çekirdek aile üyeleriyle birlikte aileye etki eden geniş aile üyeleri de e, anne, baba, teyze, amca vesaire seanslara davet edilir, edilebilir. Ben bu zamana kadar açıkçası bunların hiçbirisini davet etmedim. Ama edilebilir. Bu arada hızlı mı gidiyorum acaba? Ee, nasıl gidiyorum? Sanki bir an böyle e, hızlı böyle sesler gelmeyince bir ses açmanızı istesem ben. Aa, Bilge Hanım, sizin sesinizi şu anda siz göründüğünüz için sizin sesinizi açtım ama.
Evet hocam, eee, gayet güzel gidiyoruz, sorun yok.
Ha, yani
Eee, sohbet bölümünden cevap vermek istedim ama orası devre dışı kalmış. Sohbet bölümü kapalı.
evet, orayı şöyle yapalım o zaman. Sohbeti e, şöyle yapalım. Oradan en azından şöyle herkes dedim.
Yani çünkü ses sizden kapandığı için hocam açamıyoruz ama oradan cevap verebilirim sizi meşgul etmeden.
Tamam, teşekkür ederim. Şu anda açmış olmalıyım.
Teşekkürler.
Bir denersek eğer ki, kusura bakmayın, ilk deneyimim. Oluyor mu acaba? Evet, tamam.
Oldu.
Ha, tamamdır. Teşekkür ederim. Sağ olun, sesinizi kapatıyorum. Eğer hızlı gidiyorsam lütfen e, bana yazın, oldu mu?
Teşekkürler.
Sanki ben böyle bir bir an böyle bir kaptırdım kendimi gidiyormuşum gibi <laughs> geldi bana.
Tamam hocam, iyi. Güzel gidiyor şu an.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Tamamdır. Ee, bazı durumlarda ise sorunlu birey yerine seanslarda ailedeki başka üyeler, çoğunlukla da anne, baba, karı koca yer alır. Şimdi bu durum şöyle aslında. Orayı hemen kısaca açıklayayım. Diyelim ki ergen bir birey var. Ergen bir birey gel- e, geliyor bize. Biz onun anne ve babasını da rica ediyoruz. Bu bununla alakalı, bununla ilişkili olan bir durum çünkü. Ee, ergenlerle ilgili sorunu aslında e, ergen eğer ki birey danışanlarınız olduğunda göreceksiniz ki daha çok anne ve babayla, babayı da çağırıyoruz. Ee, onun ama kendisi de ekstra olarak, bireysel olarak devam etmek isterse devam edebiliyor tabii ki de. Aile danışmanlığının işlevi aile içinde yaşanan bireyler arası sorunlar olabileceği gibi tüm aileyi etkileyen ölüm, kronik hastalık, bir aile bireyinin evden ayrılması gibi konularda aile bireylerine destek vermektir. Aile danışmanlığının belirgin ve açık hedefleri vardır. Amacı ailenin yaşadığı sorunların çözümünün yanı sıra aile bireylerinin birbirlerini daha iyi anlamalarını, belirgin ve esnek sınırlar çizebilmelerini sağlamayı kolaylaştıracak yeni beceriler kazandırmaktır daima. Burada her zaman bizim e, şöyle yanlış bilinen, tekrardan söylüyorum, yanlış bilinen bir bilgi söz konusu. E, her zaman bizden işte siz bize yardımcı olacaksınız, e bunları biz mi düşüneceğiz e, gibi durumlarla gelebilirler size. E, siz bizi yönlendirin ya da. Arkadaşlar biz asla ama asla yönlendirmiyoruz. Onların çözümleriyle ilgili yine onlara aktarıyoruz aslında. Bununla ilgili sizin bir çözümünüz var mı? Karşımızdaki kişileri bireysel de olsa, aile de olsa daima onları bu tarafa doğru yöneltiyoruz. Yani çözüme odaklıyoruz onları. Çünkü gelen danışanlar hep sorun odaklı gelirler. Asla çözüm odaklı gelmezler. Bir başlarlar zaten anlatmaya. Şöyle problemimiz vardı, böyle problem, böyle problem, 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 problem. O yüzden onlar sürekli olarak problemle gelirler. Bizim amacımız burada sorunların çözümünde e, onları düşündürmek. E, neler yapabiliriz? Sizce neler yapabiliriz? Sorularını daima sorarız. E, dedim ya, danışmanlık becerilerinde bunları daha çok böyle anlatacağım. Bugün belki o e, o taraflara doğru gelemeyebiliriz ama bunları anlatacağım.
Ee, ve bizim onlara yeni beceriler kazandırmamız. Ya da aile danışmanlığında bizlerde de zaman zaman şöyle bir şey olabiliyor. Sorunu çözmeliyiz ailede. Ailede sorunu çözeceğiz biz. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Böyle bir şey yok. Sorunu bazen çözemeyebiliriz. Sorunu çözemiyorsak peki ne yapacağız? Sisteme sokacağız. Bunların hepsini daha sonrasında e, aktaracağım dediğim gibi. Şimdi böyle aklıma geldikçe bütün bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum size. Ama bunu asla unutmayın. E, bir problemi eğer ki çözemiyorsak sisteme sokacağız. Olay sadece bu. Aile danışmanlığında rahat ve güven verici bir ortam sağlayarak üyelerin hem kendilerinde hem de birbirlerini tanımalarını, birbirleriyle açık ve içten bir iletişim kurarak sorunlarına çözüm bulmalarına yardımcı olmaya çalışırız. Aile terapistinde amaç hasta bireyin iyileştirilmesi değil asla, tüm aileye yardım ederek aileye sağlıklı bir yapı ve işlevsellik kazandırmasıdır durumu. Bu doğrultuda tek bir bireye değil, tüm aileye yardım edilir ve destek verilir. Biraz önceki aslında bahsetmiş olduğum gibi e, tüm aile, hani sorular soruyoruz ya işte, sizce çözüm nedir? Sizin, sizce çözüm nedir peki? E, böyle bir çözüm olduğunda neyi amaçlıyoruz gibi gibi. Bireydeki sorunun oluşumuna ve sürekliliğine katkıda bulunan aile etkileşimi ve yapısına ait sorunların çözümüne yardımcı olunur. Bunlar arkadaşlar inanılmaz önemli konulardır ve temel konulardır. Ee, yine danışmanlık becerisinde gelecek bu konular. Sorun var. Bu sorunun oluşumunu sağlayan etkenler nelerdir? Buna kimler etkiler sağlıyor? Bunu bir kutu olarak düşünün bu sorunu. O sorunun içine ekstra olarak kimler daha işlevsellik kazanıyor da o sorun sorun olarak e, ortaya koyuluyor. Ve biz yine burada nasıl e, çözümünde yardımcı oluruz? Nasıl çözüme ulaşırız? Aile terapisi bazen aile içinde yaşanan bir sıkıntının çözümü, bazen de yaşanan değişimlere, streslere bağlı olarak uzun vadede ulaşabilecek bireysel ve ailevi sorun olumsuzlukların önlenmesi için uygulanır. Ee, bu arada bazen e, şöyle de gelirler. Ortada herhangi bir problem yoktur ama bu öngörülüyordur. Bunun için neler yapabilirizlerle de geliyorlar. Burada anlatılmak istenen o. Aile danışmanlığında inceleme konusu aileyi oluşturan bireyler değil, bireyler arasındaki ilişkinin, iletişimin niteliği. İletişim bizim için inanılmaz önemli konulardan bir tanesi. Çünkü biz E, aile içindeki açık iletişimi e, hallettiğimizde göreceksiniz ki e, sorunun zaten yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik durumunu da bitirmiş oluyoruz. Açık iletişimden kastımız burada ne demek? Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
İfade etmek, kendinizi net bir şikay- e, şekilde ifade etmek. İşte e, bana su koyabilir misin? En basit. Bana su koyabilir misin? Bu bir açık iletişimdir. Ama biz genelde ya da bir problem var. O karşımızdaki kişinin e, o problemi biz direkt olarak anlamasını isteriz. Trip atarız mesela. Bir şey vardır orada, bir şey olmuştur. Onu biz karşı taraf anlasın, böyle anlasın diye bekleriz. Asla söylemeyiz onu. Ondan mesela bugün e, bir çiçek almasını beklemişizdir ama onun ondan bir haberi yoktur. Ya da e, muazzam bir yemek e, beklemiştir eşimiz bizden. Bizim böyle bir durumdan haberimiz yoktur. Aslında buradaki durum daima şeydir. Dağ dağ küsmüş, dağın haberi yok misali. E, bunu ki çok net bir şekilde göreceksiniz. Ya da şöyle bir durum söz konusu oluyor. Ben öyle düşünüyorum diyor. Ben diyor so- soğudu benden diyor. Ben diyor böyle düşünüyorum diyor. Adam e, ya da kadın bunu orada duyuyor seans esnasında. Diyor ki ne alakası var, bunu nereden çıkarttın diyor. Bana işte e, beni işten almaya gelmedin ya da diyor ki e, ne bileyim istediğim bir şeyi yapmadın diyor. En ufacık bir şeyden çıkarımlar yapıyoruz bizler. Burada bilişsel çarpıtmalar e, söz konusu oluyor. E, bunların hepsine tekrardan geleceğim. Bunlar çünkü en en temel noktalar e, bizde. Daha sonrasında açıklayacağım bunu da. Ne çok daha sonra açıklayacağım şeyler var değil mi? Çünkü bunların <laughs> hepsi e, danışmanlık becerisinde e, Hepsinin ayrıntılarıyla gelinecek olan konular. O yüzden çok da böyle dallandırıp budaklandırmak istemiyorum durumu. Sizin de çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Aile danışmanı, aile üyelerinin birbirleriyle ilişkilerini aksayan yönleri dediğimiz gibi ortaya çıkarmak ve bunu görmelerini sağlamak. Nerede ne oluyor'yu göstermek. Ben böyle davrandığımda o nasıl algılıyor? Ya da e, onun algısı nereden geliyor? E, o öyle davrandığında o nasıl hissediyor? Bunları birbirlerini duyurmak. Farkındaysanız zaten hiçbir zaman e, bizler duygularımızı çok ifade edebilen insanlar değiliz. Yani hayal kırıklığına uğradım cümlesini hiç eşlerinizden duydunuz mu mesela? Hani böyle duymuşsunuzdur da belki de çok nadir duymuşsunuzdur. Ee, üzüldüm kelimesini, hayal kırıklığına uğradım, şu anda kendimi yetersiz hissettiriyorsun bana. Bunların hiçbirisini mesela kullanmayız. Halbuki esas kullanmamız gereken cümle yapıları aslında bunlar. Ben genelde aile danışmanlığında e, duygu odaklı giderim. Yani bu ne demek? E, bir problemler vardır, anlatırlar. Böyle oldu, şöyle oldu. Derim ki, e, burada ne hissettiniz? Çünkü sadece olayı anlatırlar. E, biraz önce de dedim ya, biz duygularımızda ifade etmeyi bilmeyiz. Kendimizi de bilmeyiz çünkü. Ne yaşadığımızı o sırada biz de bilmeyiz. Hani ne yaşıyorum ben demeyiz hiçbir zaman. Kendimizden de bunu saklarız. Karşımızdaki insanlardan da bunu saklarız. Halbuki karşımızdaki insana şunu söyleyebilsek biz, kendimi değersiz hissettiriyor bu cümlelerim bana ya da e, bu davranışlarım bana kendimi değersiz hissettiriyor dendiğinde bize ya da biz dediğimizde emin olun ki o davranışı bir daha asla ya- yapmıyorlar. Bunları zaten çok net bir şekilde kendinizle yaptığınızda göreceksiniz. Karşı tarafa bunların farkındalıklarını yaşattığınızda e, onların artık böyle bir probleminin kalmadığını ya da davranışı görmediğini size zaten söyleyeceklerdir. O yüzden çok önemli kısımlardan bir tanesidir bu. Duygularımızı e, doğru şekilde aktarabilmek.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.